Pınar yeğenime kahve içmeye geldim. Hayırlı günler YouTube ailem. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Has yeğenim kahveler yapmış. Kahveye çağırdılar beni. Nurtancığım sen ne yaptın ettin? Nurtancığım da geldi. Komşu Nurtan.
40 yıl daha Pınar'a borçlandı. 40 yıl Pınar'ın hatırını sayıp duracak artık.
Niye 40 yıl hatırı mı O Nurtan'ıma sanki torpil mi olmuş?
Kahve içiyor galiba.
Ne Nurtan?
Beni seviyor Pınar.
<laughs> Sever.
Beni seviyor. Aşk yaşıyor kızım.
Sen de benim YouTube aileme iki söz söyle.
Ne diyeyim?
Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır.
He. İki söz söyle. Ya da küçük bir şarkı söyle ya Nurtan'ım.
Ne diyeyim?
Yani böyle patlasın benim YouTube. Hadi be.
Ne söyleyeyim?
Bir şey söyle be. Hadi çiçeğim.
Dur. Az kendime geleyim.
Gel. Bismillah.
Uşak görürse beni öldürür ama.
Yok be, görmez o. Gel. Söyle. Ha bu armut da sizin çitten mi oldu?
He he, çitte olmuş. Hepsini yer.
Evet. Bizim
Bu lokum da bunların marketteymiş.
Organik organik armut.
Bak
Bu da marketten geldi.
Değil mi?
He.
Yere düşen öyle oluyor. Yapacak biz ağaca taşa çıkamayız.
Ah neyleyim gönül senin elinden. Ah neyleyim gönül senin elinden. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı oy. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılamı, dönemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılamı, dönemem gayrı. Ferrariyem yandım yandım yar ateşine. Ferrariyem yandım yandım yar ateşine. Neler gelir gariplerin başına oy. Neler gelir gariplerin başına. Ağlayarak gelme mezar taşıma oy. Uyanıp da sana gülemem gayrı. Ağlayarak gelme mezar yaşıma oy, uyanıp da sana gülemem gayrı.
Ağzına sağlık Nurten'im, Nurten'im.
Aferin bana.
Kahırlı söyledin be. İçten söyledin ha Nurten, o neydi?
Ne söyledin mi kıvrım zıvrım söylemeyeceksin.
Ağzına sağlık. Yüreğine sağlık yavrum.
Azıcık bir dertleşeceksin.
Değil mi? Ne kadar fındığın çıktı Nurten abla bu sene?
Var 500-600 kilo.
İyi, Allah bereket versin.
İnsan 5 ton var der.
Yani.
Şey, sattın mı?
Yok.
He. Ne söyledim be? İçten söyledim böyle. Ya.
Dinleyen bir daha dinlesin diye öyle söyledim.
Ağzına yüreğine sağlık.
Tamam canım, artık kapatabilirsin.
Ağzına yüreğine sağlık Nurten'im.
Ha bu sunumlukları da
Heh, giderken götürecek mi?
giderken alsam götürsem mi ne?
<laughs> Yeni videolarda görüşürüz değerli dostlarım, arkadaşlarım. YouTube ailem.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Sizlerden ayrılmak zorundayız.
Yani bir şey tuşuna, abone tuşuna şöyle basın değil mi Nurten? Söyle.
Evet. Bir beğeni tuşuna basabilirsiniz.
Destek olun bize.
Memnun oluruz. Destekleyen arkadaşlara teşekkür ederiz. Desteklemeyenler de desteklesin.
Aynen. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Emine Sultan'a da tut. O papaza.
Eline